Bu içeriğimizde antrenman bilgisi, oyun kuralları, saha bilgisi ve ayrıca sınavda gele, gelebilecek uygulamalı sınavdaki ve teorik sınavdaki sorularla alakalı bilgilerimi sizlerle paylaşacağım. Ve bunlara ek olarak da hocamızın bizlerle paylaştığı, birinci kursta paylaştığı, daha doğrusu benim için birinci ama ikinci olan kursta sunumu paylaşacağım sizlerle. Keyifle izleyin. Evet arkadaşlar, Doktor Abulfazıl Mecidi'nin, yani İran Milli Takım Antrenörü'nün hazırladığı, İngilizce olarak hazırladığı, Alper Hoca'nın da Türkçe olarak çevirdiği sunuma bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere zaten Abulfazıl hocamızın ismi ve Alper hocamızın ismi yazıyor. Evet, bu bize dağıtılan resmi e, sunum oluyor. Antrenörlük kursu içerisinde muhtemelen sizlere de yine aynısı veya da biraz daha revize edilmişi, düzeltilmişi gelebilir. İlk olarak disiplinlerle başlıyoruz. Bu disiplinler World Skate'ten alınma kategoriler oluyor. Yani e, tekerlekli paten ve ya daha doğrusu World Skate'teki tüm branşları içeriyor. Bunlar kaykay, hız pateni, artistik paten, inline slalom, downhill, inline freestyle, inline hockey, rink hockey, roller derby, roller freestyle, scootering, skate cross. Gördüğünüz üzere sadece paten yok. Bunun dışında kaykay ve e, scooter gibi branşlar da World Skate'in alt branşlarından. Bununla alakalı bir soru gelmişti sınavda. Bunlardan yedi tanesini yazmamız istenmişti. Tabii bizim branşımıza gelecek olursak paten hangi parçalardan oluşur? Bununla alakalı da soru geldi. Paten botu, frame, vida, ayırıcı, rulman, tekerlek. Burada çeviri olarak ufak bir eksik olarak frame yerine çerçeve yazılabilirdi ama çok önemli değil. İngilizce ve Türkçe olarak da e, cevapları kabul ediyorlar. Dolayısıyla sıkıntı yok. E, bunlardan da üç ya da dördünü yazmanız gerekiyor şeklinde soru gelmişti. Bunu da unutmayın. E, bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Paten e, botu tipleri. Birçok bildiğiniz üzere paten botu tipleri var. Hard kasa, soft kasa ve hard soft, yani sert yumuşak ve sert yumuşak olmak üzere bunlarla da alakalı soru gelmişti yazılı soru, e, sorulardan. Evet, aksesuar kullan-, kullanımı, e, koruyucu ekipmanların doğru takılması ve patenlerin doğru şekilde bağlanması. Önce kaskı giydiriyoruz arkadaşlar. Genellikle tüm hocalar da zaten bunu söyler. Önce kask giyilir, ardından e, dirseklik giyilir, ardından e, dizlik veya da bileklik giyilir e, ve en sonunda paten giyilir. Çünkü e, yani her an düşebiliriz. Dolayısıyla en önemli yerimiz kafamız. Dolayısıyla ilk önce kaskımızı giyiyoruz. Ardından da dediğim gibi e, Dizlik, yani dirseklik ve dizlik şeklinde, bileklik şeklinde ilerleyebiliyorsunuz. En sonunda paten giyiliyor. Yine çıkarken de önce ilk önce patenler çıkıyor, ardından tüm korumalıklar ve en son kask çıkıyor. E, kask kullanımını hem kendimiz göstermemiz hem de e, bütün yarışlarda zaten zorunlu olduğu için bunu oldukça e, önemli arkadaşlar. Hocalarımız da zaten bütün e, kurslarda e, kaskı zorunlu tutuyor. Diğer korumalıklar zorunlu olmasa da o yüzden buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. E, bu önemli. E, bu da yine yazılı sınavda olmasa da e, uygulamalı sınavda karşımıza gelebiliyor. E, kalkma, koruyucu ekipmanlar takıldıktan sonra nasıl ayağa kalkılır? Koruyucu ekipmanlarımızı taktık. E, oturduğumuz yerden veya da yerden kalkmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımızı hocalarımız gösteriyor. Hem oturduğumuz yerden hem e, bir sandalyeden nasıl kalkacağımızı gösteriyorlar. E, İlk önce bir ayağımızı öne alıyoruz. Ardından yerden veya da dizimizden destek alarak hafif dizlerimiz bükük bu şekilde başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Başlangıç pozisyonumuz daha hazır pozisyon oluyor zaten. Eğer yanımızda bir tutunma yeri varsa tutunarak kalkıyoruz ama yoksa da az önce de söylediğim gibi yer, yerden destek alarak veya da dizimizden destek alarak önce bir ayağımızı dik pozisyona getirip ardından da arkada kalan ayağımızı diğer ayağımızın yanına çekerek V pozisyonuna getiriyoruz ve ardından ayağa dikiliyoruz. Bir sonraki slayda geçiyoruz. Evet, V duruşu. Zaten e, başlangıç pozisyonunda da zaten buna benzer bir pozisyonda duruyoruz. V duruşunda farklı olaraktan arkadaki topuklarlayan e, olan tekerlerimiz birbirlerine biraz daha yakın duruyorlar. Ve minik minik adımlıyoruz artık. Ördek yürüyüşü. Buna penguen yürüyüşü de diyebiliyoruz. Hani birçok adı var. V duruşumuzu yaptık ve V adımımızı yaptık. Ardından da ördek yürüyüşü, paytak paytak, penguen yürüyüşü de diyoruz buna. Artık öğrencimize biraz daha adımlamayı, biraz daha hareket etmeyi gösteriyoruz ki artık kaymaya geçebilsin. Daha önce tekerler dönmüyordu ama artık işin içine ittirme de giriyor. Adımlamadan ittirmeye geçtik. Ne yapıyoruz? İttiriyoruz, çekiyoruz. Bacağı topluyoruz. Push and pull back. Yani ittir, çek, ittir, çek, topla. Bir daha ittir, çek, topla şeklinde e, öğrenmiş oluyoruz. E tabi bunları yaparken düşme yaşanabiliyor. Bu herkesin yaşayabileceği bir şey. Zaten telkinlerde de öğrencimize sürekli de bulunuyoruz. E, bu işin Her aşamasında düşüp kalkabileceğimizi, e, yaşayarak öğreneceğimizi, dolayısıyla nasıl düşeceğimizi de göstermemiz gerekiyor. Mümkün mertebe öne veya da yana doğru düşüyoruz. Korumalıklarımızı kullanmaya gayret ediyoruz ve e, güvenli düşüyoruz. Yani dizlerimizin üzerine, korumalıklarımızın üzerine düşüyoruz. Ve tabii ki de düştükten sonra da kalkma. Herkes düşebilir. Gayet e, doğal bir süreç bu. Ama düştükten sonra nasıl kalkacağımızı bilmemiz gerekiyor. Çünkü genellikle evet düşüyoruz ama düştükten sonra tekrar da düşebiliyoruz ayağa kalkarken. Bunun olmaması için doğru bir şekilde kalkmamız lazım. Zaten az önce de hani ilk patenlerimizi giydiğimizde de anlatmıştık ama yine aynı mantıkla burada da tekrarlayalım. Düştükten sonra önce bir ayağımızı, yani herhangi bir şey geriye de doğru düşmüş oluruz. O zaman ne yapacağız? Dizlerimizin üzerine, her iki dizimiz de yere gelecek ve ardından aynı pozisyonu tekrarlayacağız. Önce bir ayağımızı dik pozisyona getirip ardından diğer ayağımızı yanına çekerek hafif dizlerimizi bükük bir şekilde ayağa dikiliyoruz ve kalkmış oluyoruz. Paralel kayma. Para- Evet, paralel kayma ileri yöne. E, düz bir çizgi üzerinde ileri doğru kayarken e, sırtımız düz, vücut öne doğru ağırlık vermelidir. Dizler hafifçe bükülü ve ayaklar iki paralel çizgi halinde bir araya getirilir. Bacaklar omuz genişliğinde açık olmalıdır. Ayrıca eller vücudun yanlarına doğru açıktır ve vücudun ağırlığı her iki bacağa eşit olarak dağıtılır. Bunlara ek olarak bu aslında hani kendi kendine bıraktığımız <laughs> peygamber vitesi gibi olan akışına bıraktığımız bir kayma stili oluyor. Ayaklar e, az önce de söylediğimiz gibi birbirine paralel olması gerekiyor. Topuk freni. Topuk freni e, durmamız gerektiği zaman fren yapacağımız bir fren çeşidi oluyor. Bir ayağımız diğerine göre topuk fren hangisi ise e, bir boy önde olacak ve artık burnunu kaldırıyoruz ve arkadaki topuk silikon veya da topuz dediğimiz şeyi e, yere bastırarak durma e, hareketine topuk freni deniyor. A duruşu. A duruşu V duruşunun tam tersi oluyor. Zaten adından da anlaşacağı üzere A şeklinde olması gerekiyor. Makas duruşu. Bacaklar birbirine paralel olup iki diz arası mesafe omuz genişliği eşittir. Dizler hafifçe bükülmüş. Sol ve sağ bacaklar bir makas sırası gibi sırasıyla ileri ve geri hareket eder. Tekerlekler orta kenardadır. E, açı olarak yani. Eller vücudun yan tarafında açık şekilde tutulmalıdır. Patenin kenarları. Burada patenin kenarları dediğimiz hani iç kenar, dış kenar ve orta kenar olarak adlandırılıyor. Gerçi bu son zamanlarda biraz tartışmalı. Özellikle ileri seviye tekniklerde artık hani edge olmadığı e, bahsediliyor. E, çünkü ittirişler hep zaten yana oluyor. Dolayısıyla iç kenara basmak, dış kenara basmak diye bir şey yok. Aslında ittiriş ve ağırlığımızı aktarma yönü şeklinde e, ileri seviyede bununla alakalı Farklı görüşler var ama bahsetmek gerekirse iç kenar, dış kenar ve dik kenar olarak e, bahsedebiliriz. Uyumlu kenarlar. Uyumlu kenarlar ne oluyor? E, aslında dönüşlerde kullandığımız bir ayağımızın dış kenar, diğer ayağımızın ise iç kenara bastığı durumlara deniyor. Swizzling, limon, balon veya da yumurta da denilebiliyor. E, yumurta yaparken ayaklarımız yerden kalkmıyor. Her ikisini aynı anda ittiriyoruz ve tekrar buruna doğru kapatıyoruz. Bunu yaparken açılarımıza birazcık dikkat ediyoruz. Dengeyi tekrar kazanmak. Herhangi bir denge kaybında tekrardan böyle hafif çömelerek yaptığımız harekete e, dengemizi kazanmak için yapılan hareket deniyor. Paralel kayma geri yönde. Bu demin yaptığımızın tam olarak aynısı, bu sefer geri olarak yapıyoruz. Çok üzerinde durmuyorum. Hani buralara kadar zaten geldiyseniz eğer bunları çok rahat yaparsınız ve okursanız anlarsınız diye düşünüyorum. Kayma geri yöne. İlk önce doğru başlangıç pozisyonunu uygulayın. Yani başlangıç pozisyonunun aynısını tekrardan yapıyoruz. Ve bu sefer geriye doğru adımlama yapıyoruz. Ne yaptık? V pozisyonunu A olarak çevirdik ve ittirdik, geriye doğru kaydık. Ve geriye kayarken basit fren. Bu aslında basit T fren olarak değil de biraz daha power stop, power slide diye de geçiyor ama çeviriden kaynaklı birazcık farklılık olmuş ama mantık olarak aynı. Bunu da yapıyoruz. Sağ ayağın baş parmağının geriye doğru dışarıya doğru bakması gerekiyor ve tam T şeklini alıp araya, ayağımızı arkaya doğru koyup stop alıyoruz. Yani durduruyoruz, kuvvet uyguluyoruz. Ve geriye doğru limon. Yine aynı mantıkla bu sefer ama geriye bakmamız şart.
Geriye doğru bakmamız şart dedik çünkü
Çünkü her zaman gideceğimiz yönü görmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu çok önemli. Ee, bu her e, eğitimde geçerli. Yani illa e, limon yapmanız gerekmiyor. Her zaman geriye bakıyoruz. Tek bacak denge. Ee, düz bir şekilde kaydıktan sonra ağırlığımızı e, yerde olan ayağımızın üzerine aktararak tek ayak kayıyoruz. Buna tek bacak denge hareketi deniyor. Ve crossover'lar. Crossover'ları az sonra zaten uygulamalı olarak da videoda göstereceğim sizlere. O yüzden bunları okuyun. Ardından uygulamanın üzerinden de tekrardan geçeceğiz. Kısaca bahsetmek burada da gerekirse ilk önce burada dikkat etmemiz gereken şey hiç kaymadan ayaklarımızı çapraz bir şekilde düz paralel halden çapraza getirerek birazcık alıştırma yapmak oluyor. Ardından zaten uygulamada göstereceğiz sizlere de. Bu arada hızlı anlatıyorum ve hızlı geçiyorum bunları. Çünkü bunlar zaten artık hepimizin bildiği şeyler ve YouTube'da bunları anlatırken biraz daha hızlı anlatmam gerekiyor. Çünkü çok uzun süre olduğu zaman kimse bu videoları izlemiyor, yerine de ulaşmıyor. Dolayısıyla biraz daha hızlı anlatma gereği duydum. Ama ve bu bunu sadece bu antrenörlük kursuna yönelik olarak yaptığım için bu şekilde, ama daha detaylı anlatacağım videolar da var. Ee, onları da zaten detaylı olarak izlersiniz. Onlar zaten daha aşama aşama olarak anlatacağım videolar olacak. Evet, hareket ve kayma. Bu becerinin doğru şekilde uygulanması ağırlık transferine bağlıdır. Düz bir çizgi varsayın ve sağ ayağınızı yerden kaldırın. Vücudun ağırlığı tamamen sol bacağın üzerindedir.
A-frame dönüş. Bu pergel dönüşü de e, deniyor buna. Hatta e, çoğu kişi pergel dönüşü diyor. Bir ayağımızın sabit olarak kalıp diğer ayağımızın üzerinde dönülen harekete A-frame deniyor. Paralel dönüş ise her ikisini birden kullandığımız dönüş şekli oluyor. Biraz daha e, doğru bir e, dönüş şekli veya da daha e, ileri seviyede diyebiliriz. T fren, düz çizgide ileriye doğru kayarken e, bu beceriyi uyguluyoruz. E, ağırlığımızı ayağımızın üzerine aktardıktan sonra diğer ayağımızı arkaya doğru alıp T şekline getirip arkaya doğru e, bastırarak e, fren uyguluyoruz. Geri kayarken T fren de aslında düz olarak yaptığımızın tam olarak tersi olmuş oluyor. E, geriye doğru kayarken öndeki ayağımızı tam T şekline getirip yere baskı uyguluyoruz ve ayağımız tam e, T şeklinde olması gerekiyor. Geri crossover. Kendinizi geriye doğru itin ve başlangıç pozisyonuna dönün. Bacaklar geriye doğru paralel pozisyondayken makas pozisyonuna geriye doğru ayarlanır. Yani burada e, şunu yapmak istiyor. Duvardan ittirdiniz kendinizi, biraz düz olarak gittiniz. Ardından çapraz adımınızı, yani bir ayağınızı diğer ayağınızın üstünden atarak e, çapraz adımınızı gerçekleştirdiniz. Slalom kukalar arasında yaptığımız bir e, antrenman çalışması. Orada da yine edge'leri e, çalışmış oluyorsunuz. Açıları, yani inside edge, outside edge'leri çalışmış oluyorsunuz.
Geriye doğru kayma ve vuruşlar.
Düz bir çizgide geriye doğru kayarak beceriye başlayın. Daha sonra bacaklar sırayla yanlara doğru itilip adım atılır ve son olarak bacaklar arkada toplanır. Ağırlık aktarımı önemlidir. Geriye doğru kaymadan bahsediyoruz. Kendimizi ittirdik, duvardan güç aldık ve e, adımlamalarımızı yaptık. Ardından ayaklarımızı tekrardan topladığımız başlangıç pozisyonumuza döndüğümüz hareketten bahsediyor. Toe ve heel, yani burun ve topuk e, geçişleri. Burada artık geriden ileriye ve ileriden geriye dönüşleri gösterecek size. E, a, eagle turn, bu kartal dönüşü dediğimiz önce bir ayağımızı çeviriyoruz yüz seksen derece şeklinde oluyor ve ardından diğerini öbürünün yanına paralel pozisyona getirerek döndüğümüz e, harekete eagle deniliyor. Artık genel kurallar ve e, etkinlik kuralları, patenci kuralları, saha kuralları, yol kuralları, mesafe kuralları, e, yarışma e, çeşitleri, jüri e, ve disiplinler. Bunlar e, soru da olarak geliyor bu e, sınavda. Ona göre bunları ezberleyin. E, bu bütün kurallar İngilizce ve İspanyolca olarak yapılıyor. Dolayısıyla bu da bir sonu, soru olarak gelmişti. E, hangi dilde e, yapılır diye İspanyolca ve İngilizce olarak seçmeniz gerekiyor. Disciplinary komisyon. Bu komisyon kaç kişiden oluşur diye bir soru gelmişti. Ee, bunu da e, hatırlamanız gerekiyor. Ee, üç tane oluyor. Ee, bunu da unutmayın.
Evet, koç, koç araya. Koç araya, e, resmi antrenörden başka kimse giremiyor. E, ve eğer, e, başkalarının girdiği tespit edilirse o kişiler yani o alandan uzaklaştırılıyor ve ceza alıyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Ah, bunları da, e, bu, ah, bu, bu da soru olarak gelmişti. Bunu da ezberleyin arkadaşlar. Hmm, bu da evet, kendi ülkenden pasaportun olması gerekiyor ve yabancı kişiler, e, yarıştırılamıyor. Eğer iki çift pasaportu olan kişiler olursa onlar da çift pasaportu olan kişiler olursa onlar da, e, üç yıl boyunca, e, de, e, beklemeleri gerekiyor. Bu da, e, bu da soru olarak gelmişti. E, on beş yaşından üst kişiler, e, World Championship'e katılabiliyorlar. Evet, yine, e, sorulardan birisi, e, buydu. E, pistteki yarış tipleri nelerdir diye gelmişti. iki yüz, beş yüz, bin şeklinde buradakileri ezberlemeniz gerekiyor. Bu da soru olarak gelmişti. Bu da, e, yani muhtemelen yine gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten bilmesi gereken şeylerden birisi bu bir antrenörün, hatta patencinin. Aa, bu da eh, evet, kask zorunluluğundan bahsediyor. Kask her zaman takılı olacak. Sahaya girdiğinde antrenman ya da ısınma da olsa alttaki kopçası dahi bağlı olmak zorunda. Kopçası bağlı değilse kask takılı değil kabul ediyor. Diskalifiye sebebi olabiliyor. Yarış numaraları nerede olacak? Bunlar, bunları da ezberleyin arkadaşlar. Bu da soru olarak çıkmıştı. üç tane olması gerekiyor. Bunların nerede olduğu önemli. Evet, diğer ekipmanlar hangileri izin veriliyor, hangileri izin verilmiyor. İşte telsiz falan vesaire yasak. Onlardan bahsediyor ama maratonda mesela su alabiliyorsunuz yanınıza. Ama bunun dışında hiçbir zaman antrenör su dahi bir şey veremiyor size. Yarış pistine pet şişe falan uzatamıyor yani. Bu yasak. Ee, bizim herhangi bir yarış pistimiz şu an olmadığı için az önceki slaydı atladım. Direkt Talent Identification Map, yani bu yarış, e, yarış diyorum, e, sınav olacağınız parkur da genelde buna benzer bir şey oluyor. E, bunu da ezberleyin veya da az sonraki videolardan kendinize göre bir şeyler çıkartın. Bunun yerlerini değiştirebilirler ama aşağı yukarı aynı şeyler olacaktır.
In position. Set.
Geldik şimdi uygulamalı kısma. Uygulamalı kısımda e, zaten e, yeterince bayağı bir antrenman yapacaksınız arkadaşlar toplu bir şekilde. Önce işte e, hocalar e, gösterecek, ardından e, siz de orada bunları antre edeceksiniz, hareketleri çalışacaksınız. Zaten bunlar çoğu kişinin bildiği basit hareketler. E, ama tabii tekrarlamakta fayda var. E, hem e, pratik olması açısından, çünkü orada bir kez sadece performans yapabileceksiniz sınav sırasında. E, ve orada hani hata, en hatasız yapmanız sizin faydanıza olacaktır. E, ben her iki sınavdan da e, yani bu zamana kadar iki tane sınav oldu. Kimse yüz puan almamıştı. Ben her uygulamalı sınavdan da, teorik sınavdan da yüz puan alarak geçtim. Çoğu kişi de zaten yüksek puan aldı. Ee, yani siz de geçeceksiniz diye düşünüyorum.
Evet, çapraz adım eğitimi. Çapraz adım eğitimini öğretmemiz için önce öğrencimize bunu göstermemiz gerekiyor. Tabii önce vücut pozisyonunun nasıl olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bu da yukarıdan aşağıya veya da aşağıdan yukarıya pozisyon alarak ve bunu gösterip karşı tarafa e, ileterek e, yapılıyor. Öncelikle yukarıdan aşağı bahsetmek gerekirse vücut pozisyonumuz çapraz adım atacağımız için ne yapıyoruz? En başta minik adımlarla, daha önceki temel eğitimlerimizdeki minik adımlarla başlatıyoruz. Ardından sağ kolumuzu öne, sol kolumuzu geriye atıyoruz ve başımız her zaman gideceğimiz yöne doğru dönük oluyor. Hemen aniden bir şekilde çapraz adımı öğretmiyoruz. Çünkü doğru bir şekilde oturtturması ve yedirttirmesi gerekiyor öğrencilerimizin. Doğru pozisyonu kavradıktan sonra, yani tekrarlıyorum, sağ kol önde, sol kol geride, sola doğru dönerken Önce bunu çalıştırıyoruz. Mümkün olduğu kadar bu hareketi iyice refleks haline getirmesi gerekiyor öğrencimizin. Ardından artık ayak pozisyonu da işin içerisine girerek biraz daha ilerletmiş oluyoruz. Ayak pozisyonu ise sol ayak bir boy ya da yarım boy en kötü olmak üzere önde oluyor. Ayağımın pozisyonunda gördüğünüz üzere. Sonra ne yapıyorum? Sol ayağımı daha şekilde çalıştırıyorum. Yani bu ne demek oluyor? Sol ayağım birazcık önde ve birazcık dışa doğru yatık, dış kenar basıyorum. Sağ ayağım yine ittir çekimi yapıyorum. Push and pull back yine burada da geçerli. Daha önceden düz ittiriyorduk. Şimdi vücut postürümüz sola doğru, kol, sağ kol önde, sol kol geride. Gideceğimiz yöne doğru bakıyoruz. Sol ayağımız hafif önde ve sağ ayağımızla yana doğru ittir çek yapıyoruz. İttirişler her zaman yana doğru. Geriye doğru ittiriş diye bir şey yok. Tüm ittirişler yana oluyor. Zamanla ayağımız geride kaldığı için sanki geriye ittiriyormuş gibi bir izlenim çıkıyor. Ama ittiriş aslında yana. Buraya geldiğinizde arkadaşlar cross atma göstereceksiniz. Vücut pozisyonunuz sağ kol önde, sol kol geride. Çapraz adımı yani crossover'ınızı atıyorsunuz. Sağ ayağınızın üzerinden çapraza doğru atıyorsunuz ve öğrencinizi yönlendiriyorsunuz. Tabii burada önemli olan eğitim vermek.
Arkadaşlar bu kursların amacı daha çok antrenör yetiştirmek olduğundan daha çok sizin hal hareket davranışlarınıza nasıl bir antrenörlük gösterdiğinize bakıyorlar. Yani dolayısıyla kursa erken gelin, notlar alın. Özellikle hocaların söylediği böyle özel yaşanmış olaylar falan olabiliyor. Özellikle mesela Abulfazıl Hoca gelirse tekrar kursa onun böyle yaşadığı olaylar var. Direkt kendi yaşadığı, gözlemlediği ve fotoğraf çekip hani size de gösterdiği. Bunlar önemli e, yaşanmış şeyler. E, bu tarz şeyleri siz de yaşamak istemiyorsanız bunları not alın. Belki bunlardan da soru gelebilir. E, bu şekilde yani özetle çok rahat geçersiniz. E, sadece dikkatli olun. E, kaskınızı getirin. Ekipmanınızı kendinize öz saygınız olsun. Bu sınavı çok rahat geçeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdiden herkese başarılar. Ee, bu arada bir link paylaşıyorum. Orada temel seviye eğitimle alakalı bir e, video. Onu da izlerseniz sizlere yine faydalı olacaktır. Daha devam videoları da gelecek ileri seviye dersler için. Teşekkür ettim. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.